Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısı Necla Hanım'la biz masanın başında buluştuk, kafa kafaya verdik. Necla Hanım hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
İkinci katılmanızmış bu.
Aslında 3.
Üç mü?
Evet.
Aa, ne diyorsunuz ya?
Birini de ben sonradan hatırladım. Bir çok başlarıydı yarışmanın, bir kere katılmıştım.
İlk başında bir katılmışsınız. İlk yayınlandı sene.
Sonra bir daha katıldım. İronik bir şekilde ikisinde de bir numaradaydım. Birinci olan yarışmacıyla aynı puan aldım.
Ah, averajla kaybettiniz.
Diğeri de saniyeyle kaybettim.
Allah Allah.
Umarım tarih tekerrür etmez.
Ay inşallah bakalım üçüncü yani.
Evet, öyle bir şey oldu.
Hadi hayırlısı.
<laughs> Teşekkür ederim.
Peki bu kadar süre içinde neler değişti hayatınızda?
Neler değişti? Hala aynı işimi yapıyorum. Bir devlet meslek lisesinin kantinini işletiyorum.
Harika.
Okulumun adını telaffuz etmemde bir sakınca yok sanırım.
Bence yok.
Tamam. Çekmeköy Taşdelen Borsa İstanbul Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi kantini işletiyorum.
Çok güzel. Zaten programımızın süresi doldu.
<laughs> Evet, çok uzun bir ismi var.
Ağzınıza sağlık. <laughs>
Yani çocuklar gönül koyarlar, onun için söyleyeyim dedim.
İyi, selam söylerim o zaman buradan bütün çocuklara.
Evet, hepsine sevgiler, saygılar tüm idari kadroya ve öğrencilere.
Siz hep kasada duruyor musunuz? Görüyorlar mı sizi yani?
Tabii biz hep şeydeyiz yani.
Oradasınız.
Hep 13 yıldır oradayım.
Ay ne kadar güzel. Oo çok güzel.
Güzel, işimi seviyorum. Neler değişti hayatımda? Artık babaanneyim, 5 aylık.
Oo, Allah bağışlasın.
Evet, hayatımdaki en son yenilik o. Çalışıyorum. Genel olarak hayatımdan memnunum yani.
Oh yarasın Necla Hanım.
Güzel, teşekkür ederim.
Bugün peki böyle bir hedefiniz var mı? Hedef puanınız?
Yani şöyle söyleyeyim, kelime açtırmazsam 8'in altına düşmem 8000'in diye düşünüyorum.
Evet.
Umarım öyle bir aksilik yaşamam.
Evet.
Kısmet bakalım.
İnşallah. Bakalım neler olacak.
Aynen öyle.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. İnsanların çoğunlukla yedikleri balık ve kabuklu deniz ürünlerinden vücutlarına aldığı zehirli olması nedeniyle sağlık açısından tehlikeli gümüş renginde bir element.
Gümüş renginde.
Efendim değil.
Kurşun diyecektim. Kurşun 5 harf.
Değil efendim.
Harf alamıyorum değil mi? Açtırdım.
Yani onu basınca olmadı. Şöyle düşünün. Mesela çok midye yemenizi önermezler yani böyle bir çok yerseniz bundan çok alırsınız. Termometrelerde de kullanılan.
Civa.
Civa doğru cevap. Efendim bir edat soruyoruz. 4 harfli gelsin bakalım. Birlikte kullanıldığı kelime veya kelime grubunu ilgi kurduğu anlamıyla fiile bağlayan bir edat.
Fiile bağlayan bir edat.
Harf alabilirsiniz.
Bir harf alayım.
Bir harf alalım. Y. Birlikte kullanıldığı kelime veya kelime grubunu ilgi kurduğu anlamıyla fiile bağlayan bir edat.
Edat. Allah Allah. Bilemedim. 4 harflerden de korkuyordum.
Başıma güneş geçmesin nokta nokta şapka taktım.
Diye. Aa, ona da süre de gitmiş.
Diye doğru cevap. <laughs> Efendim 5 harflere geçtik.
En çok korktuğum 4 harflerdi zaten.
Genelde öyle ama 4 harflerden korku biliyoruz. 9 harflerde patlıyoruz. Gözünü seveyim yapmayın.
Umarım, umarım.
Efendim 5 harflere geldik. Basitçe okumayı sevenler için gelen bir soru buyursunlar. Kalınan sayfayı belirlemek amacıyla kitapların arasına konulan ince uzun karton parçası.
Ayraç. Ayraç.
Ayraç doğru cevap.
Unutuyorum.
Neyse ben artık hatırlatacağım. Ne yapayım?
Soruya odaklanınca onu unutuyorum.
Siz soruya odaklanın, ben onu hatırlatırım. 5 harflerle devam ediyoruz. Bir spor malzemesi soruyoruz efendim. Batı kökenli bir sözcük gelsin sorusu. Kayakta dengeyi veya hızı sağlamak amacıyla kullanılan sopa.
Ay, baton, buton, baton mu?
Baton doğru cevap. Efendim 6 harflere geçtik bile. Yaygın kullanılan bir sözcük. Gelsin bakalım. Payanda da denilen bir şeyin yıkılmaması için konulan eğik veya düz ağaç
Aa, dayanak, mesnet,
gibi bir şey. Hay, dayanak efendim bunun 6 harflisini söyleyin.
dayanak yani destek. Ay gene.
Destek <laughs> doğru cevap.
Mesnete gitti aklım, Arapçasına.
Neye?
Mesnet.
Aa, evet olsun, o da cebinizde dursun. Bu da Farsça kökenli zaten destekte. 6 harflerden devam ediyoruz efendim. Bir aynı hecenin tekrarından oluşan bir kelime bu.
Tamam.
Bu süper bir ipucu. Gelsin sorusu. Yöresel ağızlarda herhangi bir tür yaylı saz için kullanılan bir tabir.
Gıy gıy. Gıy gıy.
Gıy gıy doğru cevap. 7 harflilerdeyiz efendim. Bir tıp alanı soracağız size. Öyle karar vermiş editörümüz. Buyursunlar.
Gelsin bakalım.
Fransızca kökenli karşılığı şirurji olan bir tıp okulu.
Bunu bilmiyorum.
<laughs> Fransızca kökenli karşılığı şirurji olan bir tıp kolu.
Şirurji. Hiçbir şey çağrıştırmıyor.
Mesela nöroşirurji.
Beyin.
O nöro.
Şirurji.
Nesi olur efendim beyin? Beyin.
Beyin bilimi, beyin alanı, beyin dalı, beynin cerrahi.
Git. Ne?
Cerrahi.
Cerrahi doğru cevap.
Şirurji, tamam.
Efendim 3600 puanımız var. Bütün bu tedirginliğinize rağmen 3600 puanımız var ve 2 dakika 6 saniye süremiz var.
İyi, güzel.
Hiç fena değil.
Tamam.
Alabileceğimiz 10 tane harf var. İnşallah ihtiyacınız olmaz.
İnşallah.
Eğer böyle devam edersek 9700.
Bakalım. Kısmet.
Oh.
<laughs> Belli olmaz bakalım.
Tabii.
Kısmet.
İnşallah belli olmuştur. Efendim ikinci 7 harfli cevabımız batı kökenli ama artık yaygın bilinen bir sözcük. Gelsin bakalım sorusu.
Makine, bilgisayar ve elektronik dallarının tümünü kapsayan bir ortak çalışma alanı.
Bilişim değil.
Değil.
Ortak çalışma.
Cerrahide de kullanılıyor. Sürede gidiyor.
Medikal mi?
Değil. Harf alın efendim.
Allah, ne bu ya? Alayım bir tane harf.
Alalım bir tane harf alalım. T.
Mekatonik mi?
Çok güzel, o mekaton değil. O daha basit düşünün. Mekatroniğe gitmenize gerek yok. Bakın makine, bilgisayar, elektronik. Bunların üçü birden çalışıyor. Cerrahide de kullanılıyor.
Elektronik değil. Allah Allah. Ne?
Mesela fabrikalarda artık insanlar yerine
Otomatik. Otomatik?
otomatik değil. Bir tane daha harf alın.
Robotik mi?
Ne?
Robotik.
Robotik doğru cevap. Efendim 8 harflere geçtik. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Şöyle sormuşuz kendilerine. Aşık atmak, boy ölçüşmek deyimlerinin karşılığı olan söz.
Aşık atmak, boy ölçüşmek.
Aşık atmak.
Boy ölçüşmek, yarışmak.
Evet efendim. Yarışmak doğru cevap. <laughs> Necla Hanım cevabı şaşıramazsınız ama.
Şimdi ben kendi içimde cebelleşiyorum. Doğru mu diye o arada unutuyorum.
Evet. Aynen, hiç sorun değil. Bir şekilde hallediyoruz çok şükür. Efendim 8 harflerden devam ediyoruz. Tek kelime ve bir enerji türü soracağız size. Gelsin bakalım.
Yes.
Bir maddede sayısız miktarda serbest elektronun bir araya gelerek hareket etmesiyle ortaya çıkan enerji türü. İlk aklınıza gelen enerji.
Sayısı. Elektrik.
Elektrik doğru cevap. Efendim 9 harflerdeyiz. Moda dünyasında yaygın olarak kullanılan bir kelime soruyoruz. Gelsin bakalım. Aynı rengin açıklı koyulu olarak aynı kombinde bir arada kullanılması.
Ay ben bunu biliyordum.
Harf alın o zaman.
Alayım.
Harf aldık. S. Bir tane daha alın.
Biliyorum ben bunu. Alayım, bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. T. Durdurun. Heh, bileceksiniz çünkü.
Bir harf daha alayım ben.
Aldı. Tam basarken aldı o harfi çünkü ben bastırdım.
Evet. Hatırlıyor.
Evet.
Ton sür ton.
Ton sür ton doğru cevap. Tornistan falan diyordunuz az daha da son anda. Onları.
Ama o son harfi almasam çıkaramazdım. Biliyorum da o anda gelmedi.
Evet. Evet. O yüzden ben bastırdığım için size harf de aldırdım. Sonra 9 harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var Necla Hanım. Gelsin sorusu. Bir kimse veya kuruluş için varlıklarını kendi iradesiyle bir başka kişi veya kuruma karşılıksız olarak bağışlamak gibi bir şey.
Devretme.
Ama öyle demiyoruz.
Karşılıksız olarak.
Bağışlamak, devretmek, bağışlamak gibi olmuyor ya.
Bir kimse ne bu ya?
İki kelime. Harf alın.
Ha, iki kelime, bir saniye. Bir kimse veya kuruluşun varlıklarını kendi iradesiyle bir başka kişi veya kuruma karşılıksız olarak bağışlama.
Tabii efendim. Çok güzel. Süre gidiyor.
Bir harf alayım.
Fiili buldunuz aslında.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
10 saniyemiz kaldı.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Durdurun artık. Evet.
Bir kimse veya kuruluş için. Hibe etmek. Ay.
Hibe etmek. Hibe etmek doğru cevap.
Süre azalınca strese girdim.
Şimdi tamam.
Düşünemedim. Aslında çok kolay yani.
Çok haklısınız. Evet. Durdurunca zaten daha çabuk aklınıza geldi. İki tane 10 harfli sorumuz var.
Ha, son iki, tamam, güzel.
Son iki. Üç tane harfimiz kaldı ama üçünü alırsanız 5 saniye arttırmak zorundasınız. O yüzden siz iki harfiniz var gibi düşünün.
Tamam. Tamam.
Soru başına da 4 saniye.
Tamam.
Maksimum. Efendim, bir birleşik kelime ama kendi memleketinde birleşip dilimize gelmiş. Yani burada birleştirmemişiz biz onu. Basitçe aslında bakalım olacak mı? Hız konusunda dikkat etmeniz gerekiyor. Gelsin sorusu. Hastalıkların ön tanılarının ve ayakta tedavilerinin yapıldığı hastane departmanı.
Harf alayım. Acil, yok, poliklinik.
Poliklinik doğru cevap. Efendim, şimdi son soru.
Evet, zurnanın zırt dediği.
Aynen.
Bir harf alma hakkım var.
Evet.
Kaç saniye?
5 saniyeniz kaldı.
Ha, tamamını kullanabiliyorum.
Bir harf alırsanız 5 saniyeyi de kullanabilirsiniz.
Hı. Yani hem bir harf alıp hem tamamen süreyi kullanabiliyorum.
Evet.
Tamam.
Aynen öyle oluyor.
Tamam.
Efendim birleşik fiil soruyoruz. Mastarla bitiyor.
Hı hı.
Gelsin bakalım sorusu. Gördükleri karşısında şaşkınlığa uğrayıp ne yapacağını bilmez durumda öylece bekleyip seyretmek.
Bir harf alayım. Bir harf alayım. Gördükleri karşısında şaşkınlığa uğrayıp ne yapacağını bilemez durumda. Öylece bekleyip kalmak. Afallamak,
Bekleyip seyretmek
şaşa kalmak,
gibi bir şey.
şaşkınlaş
Hayır, fiil doğru demin söylediğiniz. Ne dediniz?
kalmak, kalmak, baka kalmak.
Baka kalmak doğru cevap. Bu sefer tam tersi oldu gibi bir şey oldu.
Evet.
Bu sefer siz nerede? Gerçi averajla da değil, puanla kazandınız efendim. Şu an 8800 puanla gün birinciliği koltuğuna oturmuş durumdasınız.
Şimdilik.
Şimdilik evet. Nilay Hanım'ı ama tahtından ettiniz. Tebrik ediyorum sizi.
Üzgünüm.
Ben de üzgünüm. Nilay Hanım da üzgün. Sizin üzgün olmanız saçma olur. Siz üzgün değilsinizdir diye düşünüyorum. Ha, ben de öyle anladım zaten. Necla Hanım çok tebrik ediyorum. Bakalım Yavuz Bey ne yapacak?
Bakalım.
Gün birincisi olup hafta finaline beraber mi gideceğiz yoksa Yavuz Bey'le mi gideceğiz? Hanımlar beyler, Necla Hanım'ı alkışlarla uğurluyoruz ve Yavuz Bey geliyor.